on sekiz Ocak Cumartesi. Pek video çekmeyi istediğim bir gün değil. yedi buçuk saati gösteriyor kronometre ama kronometreyi tutarken neyi sayıp neyi sayamayacağımı bilemiyorum bazen. Mesela sabahleyin ben genelde Türkçe denemesi çözerim. Ama bu sefer makale okudum. Geçen senelerde ben çok makale okurdum ve, e, netlerim de iyi gelirdi. Belki de makale okumak iyi olur diye düşündüm. Çünkü bu sene hiç yazı okumuyorum. E, yazı okurken de kronometreyi başlatmak pek içimden gelmiyor. Biraz hile gibi geliyor. Kronometre demek sırf soru çözmek için olan bir şey gibi. Onu dahil etmedim ama yani makale okumak da paragraf çözmek kadar eşdeğer sıkıcı bir şey yani. İkisini de Y K S için yapıyorum. Ya da soru çözüm videosu izlerken deneme çözüm videosu izliyorum. Rehberlik videosu izliyorum. Bunları da Y K S için yapıyorum ama kronometreyi dahil etmiyorum mesela. Bilmiyorum ki yani. O yüzden kronometre neyi ifade ediyor bilmiyorum. <clears throat> E, alanı bitirdim. Acil geometriden. E, bu kitapta yardımcı elemanlar ile alakalı bir bölüm daha var herhalde. Eyüp Bey'de bitirdim geometride alanı ama bunu da bitirmedim bu yüzden. E, bunu da alanı bitirdim, üçgeni bitirmedim. Daha sonrasında <coughs> e, biraz A Y T biyoloji çalıştım sinir e, sistemiyle alakalı. Ama, e, pek soru çözecek motivasyonu bulamadım kendi, kendimde. Bu yüzden, e, başka kaynakların soru çözüm videolarını izledim. Elimde oyun, olmayan kaynakların. Daha sonra Eyüp Bey, e, bir soruyorum videoları izledim. T Y T ile alakalı. Biraz saçma bir gündü. Pek memnun değilim ama yani bir bakıyorum dün on bir saat çalıştım. Su gibi akıp geçmişti. Bugün daha çok zorlandım yani. O yüzden bu kronometre pek verilen emeğin karşılığı gibi gelmiyor bana ama <clears throat> bugün de böyleydi. Artık haftaya daha programlı bir şekilde devam edeceğim.